Şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bu saatten sonra o masadan kim yıkarak çıkmaya kalkarsa siyasi hayatı biter. Bir kere.
Yani muhaliflerin umudunu yıkacak diye düşünüyorsun.
Ha. İşte hem muhaliflerin umudunu yıkacak hem de kendi tabanının önemli bölümünü kaybedecek. E, e, tabii ki şeyden çıkınca yüzde yedinin altında kalırsa aday da çıkaramayacak.
İYİ Parti kendi listesini çıkaracak zaten.
Hayır, tamam. Kendi listesi çıkar. Çıkarsın ama bu e, her şeye zarar verecek.
Evet, evet.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi böyle bir durumda e, kimsenin ben parmağını kıpırdatabileceğini zannetmiyorum.
Ortak liste ne demek Ümit abi? Bak işte o izlediğim soru yani. Ortak Millet İttifakı ortak liste nasıl çıkarabiliyor?
Orta şöyle şehirler seçilecek.
Ha.
Tamam mı? Bazı şehirler, hepsi değil.
Ha, anladım.
O şehirlerde hangisi nerede güçlü bunlar bir kere ortaya konulacak.
Hmm, anladım.
Anlatabiliyor muyum?
Yani şeydeki yerel seçimleri yapıp aynısı.
O hı. A, evet, aynısı. Ve orada buna göre bir dağılım yapılıp oradaki en güçlü parti.
O da çok.
Tamam öyle olacak ama başka çaresi de yok bunun.
Bak öyle zor bir şeyden bahsediyorsun ki yani diyorsun ki mesela Samsun'da İYİ Parti güçlü.
Tamam.
Geçen sefer hatırla İYİ Parti işte C H P Samsun'a aday çıkarmadı.
Gibi.
Heh, hatta Erhan Usta o zaman M H P'deydi. O kendi başına aday oldu yirmi.
Ama bak Balıkesir'de de çıkarmadı C H P.
Ha,
Şey o neydi? Bilmem ne ok.
alamadı, alamadı.
Alamadı, sonra gitti A K P'ye katıldı.
<laughs> İsmail yok. Şimdi sıkıntı şu. C H P Samsun Teşkilatı senelerde beklemiş. Sen bu adamlara liste çıkarma diyorsun. Ya da İYİ Parti'de aday ol diyorsun.
Hı.
İşte onlar ayarlanabilecek mi? Onlar çok zor şey.
Abi şöyle ya da böyle ayarlanacak. Benim o konuda çok fazla şeyim yok. Ha şu şu egolar tamam ama egodan daha önemli bir şey var.
Egolar.
İYİ Parti'nin e, kriz, çıkan krizden sonra ne hale geldiğini herkes gördü.
Sen şuna bir, bir yazar olarak, gazeteci olarak karşısın. Millet İttifakı, İttifakı destekleyen gazeteci olarak. C H P ayrı liste çıkarır Samsun'da. M H P şey, İYİ Parti ayrı çıkarır.
Öyle olmayacak.
Deva ayrı çıkarırsa diyorsun. Çok minimum milletvekili çıkarırlar.
Olmaz. Yani onu söylemeye çalışıyorum.
Tabii tabii tabii.
Ama onların güçlü oldukları yerler olduğu ki var birkaç tane yerleri onların da.
Çünkü yeni sistem biraz winner takes it all sistemi. Yani kazanan çok güçlü.
Hı.
Hatta onun için Nezih Onur Kuru sürekli şunu söylüyor, o da C H P'li.
Tamam.
Arkadaşlar diyor, bu yeni sisteme göre AK Parti artı M H P kırk biri bulsa, eğer bir önlem düşürülmezse senin dediğin gibi Cumhuriyet şeyin meclis çoğunluğunu alıyor diyor.
İşte bunu, bunu onlar da e, gayet güzel görüyorlar aslında. Sen bak.
Bilmiyorum tabii, sen daha biliyorsun.
Ben daha, yani ben biliyorum onu.
O bilinçteler mi? İçeride kavga oluyor mu?
Şimdi başka şeylere bakmak lazım bundan bundan daha değişik olarak. Seçim güvenliği gibi.
Ha, o ayrı tabii.
Güneydoğu'da deprem bölgesinde neler olacak? Ölüler mezarından kalkacak mı?
Onun için sence muhalefetin hazırlığı var mı?
Var var. Gerçekten sıkı bir hazırlık yapıyorlar.
Sen konuşuyorsun, yürütüyorsun.
Konuşuyorum tabii, biliyorum ya.
Çünkü geçen sefer hiçbir hazırlık olmadı, ortaya çıktı.
O geçen sefer.